Herkese arkadaşlar, ben Burak birlikte yepyeni arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni bir çıkan arkadaşlar. Arkadaşlar önceki videomu izlemeyin, tanıttım. 15.90 Minecraft arkadaşlar. Ama skin değiştirmiyor arkadaşlar. Skin değiştirmek yok. Aga neden değiştirmiyor? Gözünü seveyim. Ben mecbur bunu kullanacağım. Bu güzel bir skin. Arkadaşlar sonra ayarlardan falan game mode falan değiştirebiliyormuşuz. Şöyle hemen arkadaşlar, bu benim survivor'ım ama onu yapmayalım biz. Hatta yeni survivor kullanalım arkadaşlar. Şuradan difficulty biz pick alalım arkadaşlar. Zombi gelmesin. Aga gelin lan. Gelin lan yazıyordum. Gelin lan. Başkaları oynamayacağım da yani. Map'a girmek isteyenler arkadaşlar bunu okuyabilir belki. Boşuna koymuşlar, ben de yazıyorum işte. Gelin lan. <laughs> Evet, yazdım. Sonra adımı, map'ın adı. Durun bekleyin. Şuradan hemen GG Survival. GG Survival. Yok, yanlış yazdım ya. Survival. Aynen. Tamam arkadaşlar, sonra hemen şöyle bir map kuralım da. Aga hazır mısınız? 1 2 3 bam. <laughs> Evet arkadaşlar, kuruyoruz map'ı. Bakalım nasıl video olacak arkadaşlar. Bu like atarsanız çok sevinirim. Aslında da niye 2 like istedim lan ben? Aynen 2 like atmayın. Daha çok atın. Daha çok, daha çok like. Oy. Tamam, şimdi biz bir yerde doğduk. Şimdi bak uyuz olacaksın. Oraya gidelim. Ata biniyor muyuz? At, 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 at. Lan at. Lan bak. Evet. At, uyuz oldum. Neyse şöyle hemen biz bir arkadaşlar ağacım şöyle bir kazanalım arkadaşlar. Böyleyim. Hop. Ops. Tamam aga, iyi gidiyoruz. Arkadaşlar bu bölümde evimizi yapacağız. Öyle öyle. Gelişeceğiz bayağı bir. Game mode'dan da bazı şeyler alabilirim. Game mode 1'e falan geçebilirim. Onu da söyleyeyim aynen. Söyleyeyim onu da. Arkadaşlar bu arada şu anda video durduğunuzu hissedip 2 saniye zayıf da yani videoyu beğendiğinizi hissediyorum arkadaşlar. Neden online oynamıyorum yani, konuşamadım. Sonra Gençler'in oynamıyorum arkadaşlar çünkü oynanmıyor. Biliyorsunuz. Nedense bunda girilmiyor. Ben de anlamadım ama ben böyle Gaming Survivor falan çekiyorum. Belki Blockman'dan paylaşıp Builder'ı da alırım ama aynı onlar da benim tabii ki yüklediğim şeye oynamaları gerekiyor. Yani yüklemeleri gerekiyor. Arkadaşlar bu yeni çıkanı öyle onlar da yüklerse yani oynarız hep birlikte, neden olmasın. Arkadaşlar şuradan hemen şunu da kıralım şöyle.
Arkadaşlar bu video yani 5 like atmayı unutmayın. Tekrardan arkadaşlar söylüyorum. 5 like atmayı unutmazsınız diye düşünüyorum. İlk sene yani videoyu beğenirseniz çok da olurum. Şöyle hemen kazalım. Kazıyoruz, kazıyoruz. O o o, tamam. Şimdi 17 18 tane yeter diye düşünüyorum. Artık yetsin mi zahmet? Yetmeyecek kesin ama hiçbir fikrim yok. Tamam bakalım, böyle çıktı. Bir 64'lük, bir de 8'lik. Tamam reis. Tamam, şimdi gidelim. Aa dur, denize düştüm. Uyuz oldum. Uyuz oldum deniz. Deniz uyuz oldum. Denizden nasıl çıkabilirim? Denizden nasıl çıkabilirim? Kırarak biç. Kırıl. Kırıl biç. Allah belanı. Oğlum niye çıkamıyorum? Denizde hapis kaldım. Denizde hapis kaldım. Tamam, çıkıyoruz. Evet, şimdi şu böyle güzel bir boşluk alanı var arkadaşlar. Böyle boş bir alan var. Buraya yapacağız evimizi. İlk olarak arkadaşlar şöyle hemen arkadaşlar şöyle tahtaları koyalım arkadaşlar. Sonra şöyle devam devam. Birazcık da cam toplayacağız yani. Reis arkadaşlar kapıyı arka tarafa yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar şöyle güzel. Tamam. Evet. Daha bitirmedik tabii ki, o kadar da çabuk bitecek değil. <laughs> Ne kadar komik yani. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle aga yanlış yere koydum. Uyuz oldum. Evet evet, iyi gidiyoruz. Evet. Oh yeah bitch. Wo wo wo. Wo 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 wo. Tamam tamam tamam. Aga dur ya, çok yanlış yerlere blok koyuyorum ya. Çok yanlış. Evet, şimdi. Şuraya pin. Pinemedik ama. Pop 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 pop. Ops. Ops. Aa, kapıyı yapmayı unuttuk. Kapıyı da buraya yapacağım ben. <laughs> Var mı lan? Kapıyı da buraya yapıyorum. Sonra şöyle arkadaşlar şuraları kazıp şeyleri koyacağız, tahtaları. Aa, aslında madene gidebiliriz. Aynen aga, madene gitme yerlerimiz olur yani. Arkadaşlar öyle yaparız. Taş ama arkadaşlar toplamamız gerekir. O yüzden ben game mode'dan alayım. Hatta game mode'dan tahta da alacağım yani arkadaşlar. O kadar basit değil bunlar. Ondan almak zorundayım. Şöyle game mode 1'e geç abim. Tamam. Game Mode 1'e geçtik bakalım. Şimdi şuradan hemen arkadaşlar şöyle bir reis arkadaşlar iki tane 64'lük alacağım abi reis. Tamam, iki tane 64'lük arkadaşlar, şöyle şunlardan da alalım. Sonra agam aga aga aga.
Sonra ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Hiçbir fikrim yok. Sonra bir blok mu alsak aga, ne yapsak ya? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Şöyle taş kılıç alalım, yeter bize bunlar. Sonra devam ederiz. Taş kılıç zaten yapmak çok basit aslında ama ben buradan alıyorum işte. Sıkıntı olmaz diye düşünüyorum sizin için de. Yani çok primcisi falan demeyin. Uyuz olurum size. Çünkü siz gamingsiniz arkadaşlar, sizi seviyorum yani. Böyle hep gamingsiniz falan diyorum. Arkadaşlar hiçbir prim yapmamla arkadaşlar ilgisi yok. Sizi seviyorum çünkü arkadaşlar. Siz adamın gibisiniz çünkü. Yani ondan arkadaşlar prim yapıyor böyle like atmanız için, abone olmanız için prim yapıyor falan demeyin. Reis yani. Uyuz olurum tekrardan arkadaşlar. Şu an sonra şurayı da şöyle kıralım. Arkadaşlar hemen abim. Güzel. Güzel. Easy aga. Easy peasy. Easy peasy. Easy peasy aga. Tamam. Şimdi reis şöyle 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 buradan madene ineceğiz yani. Güzel olacak diye düşünüyorum. Arkadaşlar şöyle şöyle aga. Aga şöyle. Evet aga reis. Reis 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 aga. Tamam şurada alalım. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Aldık. Tamam şöyle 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 şöyle. Tamam aga şurayı da kıracağız. Şöyle şöyle. <laughs> Aga şöyle şöyle nereye kadar? Şöyle şöyle. Tamam tamam demiyorum. Evet şöyle. <laughs> Değil mi? <laughs> Şöyle şöyle. Yanlış koydum ya. Evet ben hemen bir crafting table yapayım da ondan bir şeyler yaparız ya. Elimize bir koyalım şöyle çalışma masası. Tamam sonra evimize bir kapı yapalım. <laughs> Tamam sonra tamam sonra. Evet kazma iki tane. GG kazma. GG kazma. Tamam kaz. Kazmayı boşuna mı aldık? Kazmak için. <laughs> Tamam. Easy peasy aga. Easy peasy. Easy peasy. Easy peasy. Hopla. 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 Hop. Lan hop. Hop. Tamam. Bence GG oldu arkadaşlar. GG oldu. Hatta şu yanları da böyle bir biz arkadaşlar şöyle tahta koyalım, daha güzel gözüksün. Daha çekici gözüksün değil mi çocuk? Değil mi çocuk? Değil mi lan? Değil mi lan? Çok güzel oluyor arkadaşlar. Videoda bu arada 8 dakika olmuş. Çok uzun yani bir süre yapmayayım. Evet easy. Şimdi şunu şöyle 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 şöyle. Tamam. Önümüzü kapamamıza gerek yok yani. Gerek tabii ki yok. Sonra şuraları cam koyacağımız için Anam düştüm, dur. Dur abi, uyuz olacaksın. Evet, şöyle. Aga yine düştüm. Bu nedir ya? <laughs> Bu nedir ya? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Tamam. İyi böyle. İyice. İyice iyice. Tamam. Sonra şöyle üstümüze kapayalım. Videoyu da burada sonlandıralım arkadaşlar. Crafting table'ın üstüne çıktım. Uğuz oldum. Uğuz oldum. Bakın şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Arkadaşlar 10 dakikaya geçecek şimdi galiba. 9 dakikalarda gözüküyor. Aynen arkadaşlar, video 10 dakikaya geçti. Bir sakıncası yok. 15 dakika geçerse Mobizen'e atamıyoruz. Böyle bir sıkıntı var sadece. Evet. Evimiz çekil önümüzden çekil diyor. Kendinize bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Ben hemen kum yapıp ikinci bölümde yani geleceğim. Kendinize bakın tekrardan arkadaşlar. Hoşçakalın. Arkadaşlar gaming kalın. Survivor'la kalın. Bye bye. Havuza atlayacağım bitirirken. Hazır mısınız? Johnny! Bye bye.